Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şahin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Samsung A yetmiş üç e, telefonla kanal boyu videosu yapacağız. Bakalım nasıl bir performans alacağız, hep beraber izleyeceğiz. Bana soracak olursanız biraz e, <laughs> iyi olacağını düşünüyorum. Bakalım. Uğraşacağız. Nasıl çıktığını hep beraber göreceğiz. Ha, biraz sallanıyor olabilir ama elimden geldiği kadar sallanmamaya çalışacağım. Bir yaz daha sona eriyor arkadaşlar. Üzgünüm. Yaz bitiyor ve gerçekten e, birçok üzüntümle beraber kışa giriyoruz. Ama Allah'tan bu kış aç, aç bir ilaç geçirmeyeceğim. Çünkü e, karınca gibi çalıştım. Ağustos böceği gibi eğleneceğim yazın. Şey kışın pardon. Yazın çok çalıştım. Hani bir sitede çalışıyorum ve falcılık yapıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Aynı zamanda da e, bu mod Full H D mod. Bakalım Full H D modda nasıl bir e, performans yakalayacağız. Böyle piksel düşkünlükleri ya da e, görüntü bulanıklıkları olacak mı? Bunları yapacağız. Bunlara bakacağım. Yani insanları çekmiyorum kesinlikle. Direkt e, kanalı çekeceğim. Kimse rahatsız olmadan böyle güzel bir akşama doğru bir video olacak. Üzerimde biraz kırgınlık var. Kırgınlık sebebi de birkaç gün e, böyle ağır spor yaptım. Mekik falan. Üstüne yürüdüm. Bir de akşam eve geldim. Buz gibi kola içtim. Pervaneyi de önüme koydum. Böyle o pervane beni bir çarptı arkadaşlar. beş altı gündür soğuk soğuk terler atıyorum ve gerçekten o soğuk <laughs> terler yüzünden hastaneye gittim. Biraz önce iğne yedim. Yani hani yürüyebiliyorum. Hani korona değilim ama yine dedim test yaptırayım. Boğazım ağrımıyordu, öksürüğüm yoktu ama yine test yaptırdım. Umarım negatif çıkarım. Kötü ya gerçekten, böyle bir üşütme gibi bir şey var üstümde ama geçmedi gitti. Neyse, kanalı göstereyim size. Evet arkadaşlar, bu iş Full H D mod arkadaşlar. Tabi Ultra H D'yi almadım. Ultra H D'de görüntüler e, ışığa bağlı böyle bir bozulma falan yaşayabiliyor. Onu anladım. Ama Full H D yüz sekiz megapiksel kamerada hakkını verir herhalde. Çok güzel bir kanal arkadaşlar, görüyorsunuz. İnsanları fazla çekmeden kanalı çekiyorum. Ve kendimi çekiyorum. Kimseyi özellikle çekmiş değilim. Hatta biri gelince direkt kamerayı kendime çeviriyorum.
Çeviriyorum ki insanlardan telif yemeyelim. Kendi hakkımızla çekelim videomuzu. Buralar genelde hep kafe caddesi. Şöyle çok güzel bir sokak var. Çok güzel kafeler var böyle. Güzel güzel. Çok hoş kafeler var. Ama ben genelde gelmiyorum. Yani takıldığım yerlerde, çünkü ben rockçı bir insanım. Anladınız mı? Metalci bir insanım. Metalci bir insan böyle boha kasıntı yerlerde duramaz, anladın mı? Ha şöyle bir haldır huldur bir rock müzik olsa gider gitar falan çalar, böyle ruhumu tatmin ederim ama maalesef gidemiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir dondurmacı var arkadaşlar. Mükemmel Maraş dondurması yapıyor. Biraz kırgınlığım olmasa vallahi dondurma yerdim ama biraz kırgınım. Böyle biraz yorgun gibiyim. Umarım geçecek arkadaşlar. Ee, biraz iyi hissedersem Orduzu Tabiat Parkı'nı gidip videolayacağım. Güzel bir şekilde. Ee, güzel bir video çekeceğim. Onu da YouTube'a atacağım. Zaten bu videolardan bir gelir elde etmiyorum arkadaşlar. İnsanlar mutlu olsun, beni izlesin, kendilerini görsünler diye. Biraz yaşama sevinçleri yükselsin diye. Yoksa benim buradan bir kazancım yok. Ben bir sitede zaten fal bakarak kazanıyorum. Buralara kalsam, ben YouTube'a kalsam açlıktan duvarları yerim yani. Aç, açlıktan ölürüm. O yüzden yani buradan benim çok bir yirmi beş kuruş bile kazanmışlığım yok. Bakın yirmi beş kuruştan bahsediyorum. Ve ben bu internete para veriyorum yani, düşünün. İnternete para harcıyorum ve sizlere böyle içerikler üretiyorum. Kıymetini bilen takip etsin. Hem, hem benim gibi sohbeti güzel bir insanı tanımış olursunuz. Hem böyle gezdiğim, dolaştığım, sohbet ettiğim şeyleri e, dinlemiş olursunuz. Hep beraber bir şeyleri paylaşmış oluruz. Bu iş böyle büyüyecek arkadaşlar. Bir günde olmayacak ama belki bir sene sonra, belki iki sene sonra bir şeyler değişecek. Bir şeyler yoluna girecek eminim. Belki kanalım yüz bin kişi olacak. Ben halen o zaman geziyor, tozuyor olacağım. Bu arada genelde bir Joker tişörtüm, tişörtü kullanırım arkadaşlar. Seviyorum çünkü arkadaşlar Joker'i. Joker bir şizofren. Beni de bu insanlar bazen şizofren etmiş olabilirler. Yani o kadar iyi niyetimi suistimal ettikleri için insanlara karşı inancım, insanlara karşı bakış açım, insanlara karşı selametim değişmiş olabilir. Gerçekten e, Full H D moduna bayıldım. Yani bunu gerçekten arkadaşlar merak ediyor diye çekiyorum. Samsung A yetmiş üç Full H D modunu. Harbiden e, Benim izlediğim, gördüğüm şeyi siz de görürseniz inşallah. Eğer herhangi bir çekim kaybı yaşamazsa eğer YouTube'a yüklediğimde mükemmel bir grafik var bu. Gerçekten verdiğimiz paraya değdi. on bin yüz elli lira verdim bu Samsung A yetmiş üçe. Turkcell'de kampanya vardı. Nakit aldım. Ve gerçekten muazzam. Umarım hep beraber bu güzel kameranın, eee, daha güzel günlerini geçiririz. Hazır dedim, kanal boyundan geçiyorum. Çekeyim dedim. Yani boşa gitmesin hazır gelmişken. Yarın öbür gün, eee, şey yapacağım. Dediğim gibi, eee, Ho-, Horata'yı çekecektim geçen gün. Çektim hatta. İnanın bana akşamdı ve sularını kesmişlerdi. Hiçbir aktivasyonu kalmamıştı. O yüzden Horata'yı şey yaptım. Es geçtim arkadaşlar. Mecbur, eee, mecburi bir şekilde Horata'yı, eee, çekmekten vazgeçtim. Çünkü su kalmamış ya, düşünün. Ben dedim iki su sesi duyarız, mutlu oluruz ailece. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Yani gerçekten şaka gibi. Polis abiler de bakıyor bana acaba nereye çekiyorum diye. Böyle çok güzel bir kernek var burada arkadaşlar. Çok güzel bir havuz var. Çok güzel bir kernek var arkadaşlar. Yani insanları çekmiyorum ama kerneği çekiyorum. Kendimi çekiyorum. Vlog tarzı yapıyorum. Arkamda çok güzel kernek cami var. Yani normalde polisleri falan çekmek tabii ki yasak arkadaşlar. Ya da polis olan alanı çekmek yasak. Niye diyeceksiniz? Bir keresinde Tecde yolundayım. Bir tane polis merkezi var Tecde'de. Ben polis merkezi ama çok güzel bir tarlası vardı. O tarlayı çektim böyle videoyla. Abi kapıya bir vardım, polisler beni durdurdu. Şey yaptılar, dur. Telefonunu ver, telefonu verdim. Videolara baktılar. İşte dedim özel hayatım olabilir belki dedim. Niye telefonuma bakıyorsunuz? Yani Allah'tan özel hayatımdaki şeyler hani çok absürt şeyler değil tabii. Hani arkadaşlarımın fotoğrafları olur ama öyle yanlış fotoğraflar değil tabii. Velhasıl kelam şey oldu böyle. Aa, o videoları sileceksin dedi. Ben de o videoları tamam ama dedim niye? Dedi burası polis merkezi, burayı çekemezsin. Burası polis merkezinin arazisi. Sen burayı çekersin, herhangi bir düşman dedi buranın dedi nasıl bir yer olduğunu anlar ve dedi kötü niyetli saldırılar yapabilir, sileceksin dedi. Hemen sildim videoları. Abi buyurun dedim, sildim dedim. Alın telefona bakın dedim. Tamam dedi, sildin hadi gidebilirsin dedi. Sildim videoları, yoluma gittim.
Umarım eee, kötü bir şey yoktur. Umarım birilerinin hayatı kurtulur. Çünkü gerçekten eee, ambulans sesi duyduğumda irkilirim. Gerçekten irkilirim. Ha, hastaneden geldim ama yani benim pek sempatik bulduğum bir şey değil. Hastanedir, şeydir. Yani biraz kırgınlığım var ama geçeceğine inanıyorum. Zaman lazım biraz. Çok yoruyorum kendimi bu aralar. Umarım düzeleceğim. Umarım iyi gelecek. Çünkü yani çok yoruluyorum arkadaşlar yayın yaparken. Acayip efor harcıyorum. Acayip nefes harcıyorum. Acayip zaman harcıyorum yani gerçekten. O yüzden en kısa sürede daha iyi toparlayıp daha iyi videolar çekmek dileğiyle. Bu arada gerçekten ön kameram da fena değil. Arka kameramda. Bu videoları gerçekten arkadaşlar Samsung A yetmiş üç alacak insanlar da ee, fikir edinsin diye. Gerçekten çok şanslılar. Çünkü ben adam akıllı böyle videolar bulamadım A yetmiş üçte çekilmiş. Bulabilseydim ben çekmezdim. Burası da Aşıklar Yolu diyorlar. İşte akşam ışık yanıyor. Buradan se-, işte sevgilinle geçersen mi ne? Evleniyor musun diyorlar. Çok güzel batıl inançlar var bizim insanlarımız. Saf ve temiz kalpler. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Umarım hepiniz keyif alırsınız. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, beni sevmeyi, ben de sizi sevmeyi bırakmayacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.